Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Tinkercad derslerimize satranç tahtası konusuyla devam ediyoruz. Daha önce tüm taşları, satrancın tüm taşlarını yapmıştık. Bu taşları üzerine yerleştireceğimiz tahtayı oluşturacağız. O yüzden oluştur butonuna tıklayıp üç D tasarımı seçiyoruz. Karşımıza gelen çalışma düzlemine şuradan üst bakışa getiriyorum. Bir tane kutu ekliyorum. Kutunun boyutlarını, yüksekliğini iki milimetre, boyutlarını da yirmi dörde yirmi dört şeklinde ayarlıyorum. Daha sonra bunu siyah yapıyorum. Kopyalıyorum ve şu şekilde kırk sekiz milimetre öteye yerleştiriyorum. Eksi bir olmaması için uğraşıyorum. Evet. Şu şekilde yerleştirdim. Ve dört tane olacak şekilde çoğaltıyorum. Daha sonra hepsini seçiyorum. Kopyalıyorum. Ve yan tarafa doğru şu şekilde kaydırıyorum. yirmi dört olacak şekilde. Evet, şurası da sıfır olacak. Ve bunların rengini de beyaz yapıyorum. Daha sonra bunu seçiyorum. Çoğaltıyorum. Yukarı doğru götürüyorum. Yine yirmi dört olacak şekilde. Burası. Evet. yirmi dörde tam ayarlıyorum. Ve ters çeviriyorum. Bunu yine kopyalıyorum. Yukarı doğru götürüyorum. kırk sekiz milimetre. Çoğaltıyorum ve çoğaltıyorum. Bu şekilde yaptığımızda satranç tahtamızı elde etmiş oluyoruz. Öyle yapabiliriz, ortalayabiliriz ve gruplandırabiliriz. Dersek şu şekilde gruplandıralım. Geri al yapalım. Renkler tek renk olmasın. O yüzden şu şekilde paket grup şeklinde paketliyorum. Şimdi tek tek taşlarımı diğer şeyden, diğer projelerimden almaya başlıyorum. Piyonla başlayalım. Tinkercad'i tıkladım.
Piyonumuzu buluyorum. Evet, piyonumuzu kopyalayacağım ve yerleştireceğim. Bakın şurada kopyala butonum var. Kopyaladım. Tekrar Tinkercad'e tıklıyorum. Satranç tahtama geliyorum. Düzenle diyorum. Ve satranç tahtamın üzerine düzlem ekliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bu şekilde yapıştırdım. Bunu kopyalıyorum. Yan tarafa bir tane daha. Ve aynı hizaya olmasına dikkat ederek ve kopyalıyorum. Sonradan düzenleriz. Tam oturmayanları, mesela şu oturmamış. Bu şekilde biraz kaydırabiliriz. Aynı şekilde bunu da bir tane kaydırabiliriz. Yağlı yapalım. Şöyle. Bunu kaydırabiliriz. Bunları sonradan düzenleyebiliriz. Şöyle şimdilik yerleştirmiş olalım. Evet. Taşanları da düzeltelim. Evet. Piyonlarımızı yerleştirdim. Hatta şöyle yapabiliriz. Sadece piyonları seçeyim. Şöyle yukarı kaldırayım. Evet. Sadece piyonları seçiyorum şu, şu şekilde ve hizalama seçiyorum. Bu şekilde hizalayabiliriz. Piyonlarımızı yerleştirdik. Diğer taşlarımıza geldi. Sırasıyla kale, at, fil, bunları yerleştirelim. Kalemizi bulalım. Evet, kalemiz burada. Kopyala diyorum. Alıyorum. Kopyalıyorum. Tinkercad'e tekrar dönüyorum. Satranç tahtama geliyorum. Bunu düzenle diyorum. Ve buraya düzleme yine kalemizi yapıştırıyorum. Şu şekilde bir tanesini buraya çoğaltıyorum. Bir tanesini de buraya olacak şekilde hizalarına dikkat ederek yerleştiriyorum. Atlarımı alalım. Atımız burada. Bunu kopyalıyoruz.
Kopyala diyorum. Tinkercad diyorum. Tekrar tahtamı seçiyorum. Düzenle diyorum. Ve buraya yine çalışma düzlemine yapıştırıyorum. Evet, atımız ters geldi. Böyle şuraya koyalım. Hizalara dikkat ederek bu şekilde seksen derece çevirelim. Bir tane kopya oluşturalım ve aynı şekilde bu tarafa da hizalayarak yerleştirelim. Fillerimizi yerleştirelim. Fillerimiz şurada, filimiz. Yine aynı şekilde tüm taşlarda olduğu gibi seçiyorum. Kopyala diyorum. Tinkercad'i tıklıyorum. Satranç bölümünü diyorum. Bunu düzenle diyorum. Ve bu şekilde yine buraya yapıştırıyorum. Geri al yaptık. Yanlış. Evet, şu şekilde alıyorum. Alıyoruz. Alıyoruz. Buraya da bir tane daha kopyalamış olur, olalım. Bunları seçip daha sonra hizalayabiliriz. Hizalarında sıkıntı varsa. Yine de yeniden Tinkercad'e tıklıyorum. Şahımı alıyorum. Düzenle diyorum bunu. Seçiyorum. Kopyala diyorum. Tinkercad diyorum. Yeniden bunu düzenle diyorum. Bu şekilde tüm taşlarımı yerleştirmiş oluyoruz. Şahımı da yerleştirelim. Ve vezirimi son olarak da vezirimizi diyorum. Ben ne diyorum? Çip alıyorum ve Tinkercad'e tekrar dönüyorum. Satranç diyorum. Bunu düzenle diyorum. Evet, vezirimi de yapıştırıyorum. Şahımı bu tarafa alalım. Veziri de buraya yerleştirelim. Bunların hepsinin aynı hizada olması için bu şekilde bakın sadece bu kısmı seçiyorum. Bakayım hepsi seçilmiş mi? Hizala diyorum.
Ve şöyle hepsini hizalıyorum. Ve tüm taşları seçiyorum yine. Kopyala diyorum. Şu şekilde buraya getiriyorum. Çeviriyorum. seksen derece. Evet. Bakıyorum. Var mı? Renklerini değiştirebiliriz. Siyah yapalım bunları. Şöyle. Sadece o taşları seçmek için şöyle şu, şu hizadan şunları seçtiğim zaman sadece o taşları seçmiş olurum. Siyah yapıyorum. Ve bu şekilde düzlemimi de kaldıralım. Şöyle uzaklaşalım. Ve tahtamı bitirmiş oldum. Bu şekilde ayarlamış oldum. Tabii ki ince ayarlar yapılabilir. Büyüklükler değiştirilebilir. Taşlar, tahtanın boyutu değiştirilebilir. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.